Evet. Şimdi sırada burası var. Hadi bakalım.
Merhabalar, laboratuvarımıza hoş geldiniz. Ben 5A sınıfından Yiğit.
Ben Zeynep.
Size hazırlamış olduğum genleşme ve büzülme deneyini anlatacağım. İlk önce bir şişemizin üstüne ip sarıyoruz ve ipin üstüne etil alkol döküyoruz. İpimizin üstüne etil alkol döktükten sonra bunu yakıyoruz. Isı maddeleri etkilediği için ipin olduğu yer ve çevreler filan ısıdan dolayı genleşiyor. Bu yüzden biz soğuk suya koyduğumuzda aniden büzülme gerçekleşeceği için, genleşme ve büzülme aynı yerde olacağı için şişemiz kolayca ikiye ayrılabilecek.
Kaldır biraz.
Bunu örneğin kış aylarında da görürüz. Bir bardağın içine sıcak bir çayımız varsa, eğer bir soğuk bir alandaysak bardağımız çatlayabilir. Şimdi deneyimize geçelim.
Nasıl oldu çocuklar o?
Gördüğünüz gibi şişemiz ikiye ayrıldı çünkü genleşme ve büzülme aynı noktada olduğu için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çocuklar, burada hepinizin emeği var. Bir de hepiniz kendinizi alkışlayın. Bu kadar.
Evet çocuklar.
Bir de dışarıda sodyum patlatalım mı?
Patlatalım hocam.
Hadi.